Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Cumartesi Yeni Mahalle Kapalı Pazar'dan herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Şöyle sukulentlerimiz var efendim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şu şekilde efendim. Burada aşkın gözyaşı pembesi var. Şöyle şu şekilde. Şöyle pink lady'ler var. Şöyle sukulentlerimiz var. Kalp kalbe karşı var. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle. Burada gördüğünüz sukulentler 20 efendim. Şöyle göstereyim. Şöyle renkler var. 20. 5,5 saksıda atlaslarımız var. 35 efendim. Kalplerimiz 30. Şöyle göstereyim. Mum çiçeklerimiz var. Alacalı tül çiçeğimiz var. Şöyle bir tane özel türümüz var. Şöyle göstereyim efendim. Bonsaimiz var. Büyük kaktüsümüz var. Ters kalkanımız var. Şöyle göstereyim. Dikenler tacı var. Şakayık var. Kokulu karanfillerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Burada kılıcımız var. Pileyamız var. Yağlı begonyamız var. Şöyle peperomiyalarımız var. Kratonumuz var. Burada uyku çiçeklerimiz var. Şu anda hava soğuk olduğu için gerçekten çok soğuk şu an. Ellerim titriyor. Şu anda büzüşük durumdalar. Şöyle burada deve tabanlarımız var. Kauçuklarımız var. Yuka üçlümüz var. Antaryum siyahımız var. Orkidelerimiz var efendim. Şöyle göstereyim. Muhteşem şöyle renkleri muhteşem. Orkidelerimiz 200'den başlıyor. 400 kadar orkide var şu an elimde. Simbidiumları sattım. Şöyle göstereyim. Kalete doğaçı muhteşem rengini. Şöyle göstereyim. Kratonlarımız var. Aloe veramız var. Bu da Dembidium orkidelerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Muhteşem. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle muhteşem. Şöyle göstereyim efendim Dembidium orkidelerimizi. Şöyle. Şunların tomurcuklarının güzelliğini Allah'ım ya Rabbim. Şöyle. Bunlar kokulu olanlar. Şöyle göstereyim. Burada guzmanyalarımız var. Sarısı var. Turuncusu var. Kırmızısı var. Şöyle antaryumumuz var. Frezyamız var efendim. Tekrar orkidelerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Burada da yine pileyamız var. Gül veganyamız iki renk kaldı. Beyaz ve pembesi. Güllerimiz var efendim. Minyatür ithal. Kalanşolarımız var. Şöyle gelberilerimiz var efendim. Burada atlaslarımız var efendim. 12'lik saksıda 75, 9'luk saksıda 60. Şöyle gösterelim efendim. Bunlar 35 efendim. Şöyle göstereyim. Burada sümbüllerimiz var. Tırlandisyalarımız var. Kalplerimiz var efendim.
Burada kelebek cananlarımız var. Şöyle göstereyim. Sardunyalarımız var. Muhteşem. Şöyle göstereyim. Şöyle. Sakız sardunyalarımız var. Şöyle. Burada da ithal mavişlerimiz var efendim. Burada krizantimlerimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle şelale orkidemiz var. Şöyle spatimiz var. Kılıcımız var. Şöyle siyah kauçuğumuz var. Sıklamenlerimiz var. Burada sümbül ferizya diyoruz. Ekin çiçeği diyoruz. Onun fideleri var. Mercan var. Şeker begonyası var. Şöyle göstereyim. Şurada da kelebek canan, sardunya, dikenler tacının, aşk merdiveninin, kalanşoların fidesi var şurada efendim. Burada
Ama o şu anda şey çekiyor.
kohlera
YouTube çekiyor.
Karidesimiz var.